Hayatı hepimiz kendi filtrelerimizden görüyoruz ve bu filtrelerimiz çocukluktan itibaren yaşadıklarımız deneyimlerle oluşuyor. Yani hayatı hepimiz bizde oluşan gözlüklerle görüyoruz. Aslında mindfulness eğitimlerinde öğrenmeye çalıştığımız şeylerden bir tanesi gözlüğü çıkarabilmek ve gerçekten orada ne oluyor bunu fark edebilmek. Bu durum gerçekten böyle mi? Yoksa bunu ben mi böyle görüyorum diye bu perspektiften olaylara bakabilmek. Çünkü aynı olaya iki kişi farklı şekilde bakabiliyoruz, değil mi? O kendi geçmişinden, süzgecinden görüyor. Ben de başka bir yerden görüyorum ve çoğu çatışma da bu şekilde yaşanıyor. Mindfulness eğitimlerinde bu bakış açıları nasıl oluşuyor ve bunun dışından nasıl bakabiliriz? Yani gözlüğümüzün camlarını nasıl temizleyebiliriz? Bunu da öğreniyor oluyoruz. Siz de bunu yapmak istiyorsanız, hayata farklı bir perspektiften, daha gerçekçi bir yerden bakmak istiyorsanız, gerçek ne, bunun peşindeyseniz eğitimlerimize gelebilirsiniz. Bunun için biyodaki linke tıklamanız ve başvurmanız yeterli. Görüşmek üzere.